Günaydınlar, sevgiler, saygılar. Dün şu 14 tane kuşa 3,5 istedim. Beni aramadınız, çok kırıldım. Çok kırıldım. Tekrardan hızlıdan kuşları göstereceğim size. Kuşlarımız güzel. Çankaya yokuşunda balam Asya'nın bozkurtları. Çankaya yokuşunda balam Asya'nın bozkurtları. Hep dillerde aynı türkü, Tanrı Türk'ü korusun. Hep dillerde aynı türkü, Tanrı Türk'ü korusun. Abiler bunların içinde dönenler var tabii ki. Bunlar içinde dönenler var tabii ki. Asya'nın makine gibi kuşlar var abiler, gördünüz. Siz almadınız, ben size bir adım daha geliyorum. Kalbimi gönlümü kırdınız. Yazıklar olsun be. Aa, bu dişi güzel dişi. Aa, bu da oynuyor bak. Bu dişi de oynuyor. 15 kuş 3,5 lira alın. Size bir adım daha geldim. Eğer almadıysanız siz bu işi iyi biliyorsunuz. Benim bir eksiğim vardır diyerek bir adım daha geldim. Alın size 15 tane kuş 1,5 lira. Çok güzel bir dişi abiler, söyleyeyim size. Çift tepe güzel bir dişi. <clears throat> Abiler kaçırmayın ya. Vallahi biz alamıyoruz ya. He, çıkıyor karşımıza çok çok ucuz kuşlar çıkıyor. Çıkmıyor mu? Çıkıyor. Ama ben tercih etmiyorum çünkü ezik kuşlar oluyor. Hasta kuşlar oluyor. Almıyorum ben de. Artık almıyorum yani öyle kuş. İstiyoruz ki size daha güzel, daha özel kuşlar gösterelim, sergileyelim. Ondan sebep almıyoruz. Hatta nasıl yapalım? Buraya bir tane daha atayım ben. Ağanın eli sıkılmaz lan. Bir tane daha atıyorum. 16 tane kuş. Kutuyu 8-8 yaparım. Bu tavuk kutuları var ya, tavuk kutuları. Sen değil yavrum. Geç sen. Sen geç bakayım. Sen canlısın. O da mı oynuyor lan yoksa? Bunu çok hatırlayamadım ben bu kuşu. Gerdanlı, gerdanlı bir tane gök. Bence oynuyor. Alın abiler. 16 tanesi 3,5 lira. Kaçıran üzülsün. Kaçıran ağlasın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.